Şöyle mutfağa doğru gidelim mi şöyle?
Gidelim inşallah.
Elmas Hanımcığım. Burada birçok sebzemiz var. Detoks evet. Çayımızı verdik. Bu detoksta yenmesi gereken sebzeler var değil mi hocam?
Kesinlikle.
Ee, şimdi hocam yapılmaması gerekenleri söyledi detoks sırasında. İşte unlu gıdalardan, şekerli gıdalardan uzak kalacağız.
Sütlü gıdalar ve etler, et ürünlerinden uzak duruyor.
Sütlü gıdalardan uzak kalacağız. Onun haricinde
Her şey serbest diyorlar ki bize, efendim aç mı kalacağız? İnanın orada üçüncü günde insanlar diyor ki hocam biz bu kadar yersek nasıl kilo veririz, dengeleriz?
hı hı,
Değil, sizi yiyen bedeninizdeki o yaratıklar, mantarlar, bakteriler, parazitler sizi yiyor. Yediğinizi onlar yiyor. Onlardan kurtulduğunuzda Nur Hanım, zaten bir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz.
duymuyoruz, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Şimdi bazı sebzeler var ki bunlar şifa niyetinde. Ee, çok bir şey kondurmayız üzerine ama elma değil mi hocam? Hani elma deyip geçiyoruz ama hocam dedi ki Nur Hanım şu elmayı bir anlatalım.
Evet, evet.
Hanımlar bu konuda bir bilgilensinler. Bu elma nasıl bir şifa kaynağıymış? Bu elma niye bizim mutfağımızda olmalı hocam?
Evet, elma gördüğünüz gibi burada elmalarımız var. Ben şöyle bunu alayım. Bunlar da Amasya ve Bayramiç elması. Çanakkale'de, tabii Kastamonu'da da bunlar var.
Hı hı.
İnşallah bunların bakın asıllarını üretiyoruz. Burada iki tür elma var gördüğünüz gibi. Bir de ben şunu alayım buradan. Şu an bu gördüğünüz elma biraz yakın çekerse arkadaşlar.
Biri sarı, biri yeşil.
Aslında bu işte çakması bunun.
Çakma.
Evet.
<laughs>
Yani şu maalesef sonradan Allah'ın yarattığı Nuh'un gemisinden çıkan elmada bu yok. Aslı buydu. Tamam mı? Aslı buydu. Siz bunu kullanacaksınız. Kilolu olan insanlar detoks süresince ekşi elma, şekeri az olduğu için bunu alacak. Tabii ki çocuklarımız ve diğerleri ise bu gördüğümüz Amasya dediğimiz değişik bir elma türü olan ve bu da tabii değişik bir elma türü.
Hı hı.
Yine geliştirilmiş bir elma türü. Onun için beş yüz gram böyle. Tabii kaliteli elmalar bunlar.
Elma neye fayda sağlıyor hocam?
Elma. Ey insanlık. Bak ben burada üç yıl program yaptım. Yapımcım bilir. Ee, değerli Aslı kardeşim ile programlar yaptık burada. Buradan öğrendi dünya bu işleri. Biz burada program yaptık Nur Hanım. İki hafta sonra diğer kanallar aynısını tekrar ettiler. Yani bir hak vermek için bunu söylüyorum. Bu elmayı ne gören adam elmayı konuşuyor. Elmayı ya kantaronu sen hiç gördün mü diyorum. Yo diyor. yirmi dakika anlatıyor. Ne bitkiyi ne dikilimi ne içindeki etken madde haberi yok. Bu ülke işte yazık böyle gidiyor. Elma. Dünyada Allah yüz yirmi dört bin çeşit nebatat yaratmış. Bunun bir kısmında meyveler. Meyveler besleyici, Sebzeler temizleyicidir. Sebze yerseniz sebzeler temizleyicidir.
Oo güzel hocam. Meyve besleyici, evet. Sebzeler temizleyici. Yani sebzeler süpürüyor vücudumuzdaki her şeyi.
Ahmet Maranki. Kesinlikle. Sebze yediğinizde temizlenirsiniz. Temizlenmeden meyve yerseniz boşuna yemeyin. İçinizdekileri beslersiniz. Bunları vallahi billahi tallahi daha hiç bu ülkede konuşan da olmamış. Üniversitede, okulda, kitapta yazan da olmamış. Niye? Bunu İbn Sina yazmış. Bunu Fıkıh Sıhhiye yazıyor çünkü. Tabip İbn Şerif yazmış sadece.
Hocam sebzelerle bir temizliğe girelim o zaman.
İşte biz bu girelim. Şimdi meyvelerde elma. Elma dünyada Allah tarafından insan P H'sı yedi onda üçtür. yedi onda üçün altında yediğiniz gıdalar P H'sı insanı zehirler, su da dahil. En uygunu elma olarak yaratmış. İşte siz her gün bir tane böyle elma yiyin. Kilolu olanlar çocuklarınıza böyle bir elma yedirin. Mutlaka, ama daha faydalı ne yapalım derseniz elma sirkesi. Bu elmalardan yapılmış, hiç kesmeyin bunu. Şöyle üstüne bir tane vurun bunun.
Soğan kırar gibi.
Soğan kırar gibi parçalayın dört tane elmayı, tabii elmayı bir litre suya koyun. otuz gün dursun, kapatın ağzını, her gün çalkalayın. Ağzını tabii tülbentle kapatın. Havada oksitlenmesi lazım. Alın onu için on beş kat fazla daha P H'sı yüksek. Bu sefer asitik bir hale dönüşüyor. Bedeninizdeki bütün asitleri alıp gidiyor. Bedeninizdeki kilo, kan yağları, kolesterol gibi pek çok probleminizin de şifası işte bu kainat şifahanesindeki elma. Onun için biz detoks kamplarımızda herkese bir tane elma zorunlu kılıyoruz yemeklerden bir saat sonra. Neden bir saat sonra? Yemeği üstüne elma yerseniz kendinizi zehirlersiniz. Bilim bunu söylemiştir ama Türkiye'de bu konuda bilim olmadığı için filmlerde yemeğin üstüne elma yenir vesselam.
Öyle gördük ki hocam. Yemek biter, çay gelir, yanına elma, meyve, çekirdek ve...
Gör.
Siz de ne yapıyorsunuz hocam? Siz Elmas Hanım, <clears throat> Allah aşkına söyleyin. Menüyü kim belirliyor sizde?
Ben belirlerim daha ziyade. <laughs> Hatta e, şey yaparım e, yani e, kaç saat geçti, ne kadar geçti yemekten sonra.
Daha çok
E, evet, onu hesaplayıp öyle yemeğimiz.
hesaplarsınız hep onları. Süper. Ne kadar sonra peki mesela yemek yediniz,
Mesela en az en az bir saat, hatta iki saattir. Sindirim e, en fazla iki saat sürer.
çay vesaire oluyor mu?
Mide boşalmalı, mide boşalmalı, ondan sonra meyve yenmeli.
Şifa olması için.
Evet.
Eğer zehir olmasını istiyorsak asit olur.
Yoksa asit olur. Çünkü öbür gıdalarla midemizde birleştiği zaman asit ortaya çıkar. Asit de zararlıdır, hastalık yapar. Size zararı dokunur yani faydadan ziyade.
Evet, şimdi siz bugün öyle tarifler veriyorsunuz ki içeriden bizi besleyecek, dışarıdan güzelleştirecek tarifler. Biraz sonra Elmas Hanımlar, Elmas Hanım'dan hanımlar duyuruyorum.
Evet.
Bir tarif gelecek. Evde kendi kreminizi kendiniz yapacaksınız. Hem de öyle zor değil. Çok basit, pratik. Elmas Hanım bizden biri, içimizden biri. Halimizden de anlıyor. Bütçemizi sarsmayacak bir tarif olacak bu.
<laughs> Evet.
Bütün hanımlar yapacak. Ne kadar süre sonra yüzümüz pırıl pırıl parlar o vereceğiniz kremi?
Kuruyuncaya kadar, kuruyuncaya iyice cilt mesela bir on beş yirmi dakika sürmeli en azından. En az Gör, görülüyor tabii.
Anında etkisini görür müyüz yaptıktan sonra? Süper. Anında etki sağlayacak muhteşem bir krem. Ama onun öncesinde hocam az önce çok güzel bir şey söyledi. Sebzeler vücudumuzu süpürür, meyveler vücudumuzu besler dedi. Hocam çayımızı yaptık. Çayımız demlene dursun orada.
Evet, öğreniyor.
Ee, soran seyircilerimiz var.
Biraz sonra içeceğiz.
Bu çayı her gün taze mi demleyelim diye söylemiştik ama bir daha tekrar edelim. Çay taze demlenecek her gün.
Her gün bu çayınızı demleyin sabah. Bunun bu halde getirin, hazırlayın, bu harmanı yapın evinizde. Azıcık alıp içine nasıl siyah çay, yeşil çay demler gibi demliğinizi atın evde çoluk çocuk hepiniz bundan akşama kadar, akşama kadar bunu içebilirsiniz ama en az iki litre, yani seksen kiloysanız yaklaşık iki litre içtiğinizde bedeninizi tamamen detoks yapmış, bağırsaklarınızı, karaciğerinizi, safra kesenizi, böbreğinizi, dalağınızı temizlemiş olacaksınız diye söylemek istiyorum.
Şimdi ikinci tarifimiz gelsin hocam. Seyircilerimiz ekran başında <clears throat> büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Sebzelerle yapacağımız bir tarif var. Süpürelim vücudumuzdaki bütün gitmesi gerekenleri.
Evet, bu her gün bu çayı içerken sabah kahvaltımız var. on çeşit yaklaşık, şimdi onu yapacağız.
Yapalım hocam.
Nedir? İşte başka hiçbir şeye ihtiyaç duymayacaksınız. Kırmızı pancar, burada gördüğümüz gibi havuç, elma, efendim bir gün ıspanak, bir gün tere, bir gün roko, bir gün efendim evinizde o sezonda hangi yeşillik varsa. Hemen buradan kırmızı pancar.
Önce
Buyurun Elmas Hanım siz.
Evet.
Heh, buyurun.
katıları atalım önce.
Siz hocam anlatın isterseniz.
Biraz da büyük.
Bunu biraz keselim mi?
Evet, ben anlatıyorum.
Şu küçüğünü koyalım.
Kır,
Buyurun hocam. Buyurun, dinliyoruz sizi.
kırmızı pancar, kırmızı pancar hayatta kainat eczanesinden gördüğünüz gibi bakın burada sanki karaciğere benziyor. Karaciğeri temizlemek için dünyanın en güçlü ürünü kırmızı pancarı mutlaka her gün karaciğer rahatsızlığı çekenler, doktorlar karaciğerinde rahatsızlık var diyenler mutlaka kırmızı pancarı kullansınlar diyoruz bunda. Evet, sonra arkaya elmamızı koyuyoruz. Evet. Önce elmalarımızı koyuyoruz.
Bunlar hepsi çiğden.
Yeşilliklerimizi koyuyoruz.
Çiğden.
Evet, basıyoruz. Evet, yeşillerimizi koyuyoruz. Yine yeşillerimizi Elmas Hanım.
Evet, elmamız var.
Gördüğünüz gibi ıspanağımız var orada.
Bu da kereviz. Kereviz de aynı zamanda hem tansiyona faydası vardır hem damarlardaki kireçlenmeleri, C vitamini olduğu için içinde.
Kerevizimiz var.
Mesela kırmızı pancarda da yoğun C vitamini vardır. Efendim şeyde de kerevizde de yeşilliklerde de vardır. Bu C vitamini damarlardaki kireçlenmeyi önler, atar toksinleri bedenden ve hücre yenilemesi yapar C vitamini.
Havuçlarımızı atıyoruz.
Evet. Ekranda var sevgili seyircilerimiz. Elmamız, portakalımız, havucumuz, kırmızı pancar.
Portakalı yalnız portakal olmuyor sabah.
Ha, sabahları portakal yapmıyoruz.
Asit olduğu için aç karnına portakal yapmıyoruz.
Peki.
Yani bunun içine anası şu, kırmızı pancar, havuç bunun anası.
Şu da var, onu da şey yapalım, kalmasın.
Yanına bir gün ne koyuyor? Elma annesi bunun. Yüzde yirmi, yirmi, yirmi. Bir gün içine ıspanak koyuyorsunuz. Bir gün tere koyuyorsunuz. Bir gün roko koyuyorsunuz. Efendime söyleyeyim bir gün lahana koyuyorsunuz. Bir gün turp koyuyorsunuz.
Ellerinize sağlık.
Tamamen böyle bir iksir elde ediyoruz ve bu iksiri sadece bu haliyle değil, bir koyalım küçük bir bardağa.
Peki hocam bir dakika, gözümden bir şey ka- kaç yani bir şey geldi. Emre bir getirelim mi ekrana? Orada portakal var. Burada da portakal var. Bunu ne zaman kullanacağız?
Portakalı daha ziyade öğleden sonra kullanıyoruz.
Öğleden sonra içeceğiz.
Akşam beş sıralarında bu detoks sırasında portakal aç karnına içilmeyeceği gibi yatarken asla içemezsiniz, uyuyamazsınız. Uyuyamazsınız, gergin olursunuz. Bakın bedeni aktifleştiren C vitamini vermiş. Tam siz dirilin diyorsunuz, uyuyacaksınız. Mümkün değil. Onun için biz kamplarımızda ne yapıyoruz? Saat beş sırasında bir gün portakal suyu, bir gün greyfurt suyu, bir gün nar suyu gibi sular vererek bedenizdeki vitamin mineral eksikliklerini de tamamlamış oluyoruz.
Rengi ne kadar güzel oldu hocam.
Dünyanın en güçlü çocuklarınıza okula giderken her sabah bundan beş yüz gram yaklaşık insanlarımıza içiriyoruz. Bakın bunu sadece üç gün için, bakın hayatınız nasıl değişecek. Artık o saçınızı tararken, evet bir dakika,
Ama bir şeyi unutmuyoruz. A vitamini yağda eridiği için yağ, zeytinyağı, saf zeytinyağı ilave etmeyi unutmuyoruz.
Bunların
En az
zeytinyağımız burada.
içerisine mi? Hemen zeytinyağımız burada.
en az bir çay kaşığı.
Şurada.
Evet, evet.
Şöyle yapayım hocam bir dakika.
Hem kırmızı pancarda hem de havuçta biliyorsunuz A vitamini vardır.
Bayağı yani koyuyorsunuz yağ.
Biraz daha koyun.
Evet.
O zaman hocam şunu söyleyeceğim.
Çünkü yağda çözünen vitaminlerdir. Havuç gibi pancardaki vitaminler. Şimdi bunu yağsız içtiğini, hocam bu niye yağlı? Kardeşim biraz ilme hürmet edin.
Sadece filmlerle getirmeyin hayatınızı. Yazık oluyor bu necip millete. Onun için mutlak bir çocuğunuza havuç suyu sıktı mı içine zeytinyağı koymazsanız o da sızma. Rafine değil, emilemez.
Emilmez.
Geldiği gibi Nur Hanım geçer gider.
Gider.
Sizin çocuğunuzun ne gözü görür ne aklı çalışır. Onun için.
Hocam peki biz çocuklarımıza böyle havucu soyup eline veriyoruz kıt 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 yesin diye fayda sağlamıyor mu?
Yesinler. Onun faydası ayrı. Bak onun içinde lif var. O bağırsak lifi verdiği için bu çok önemli.
Şimdi C vitaminini alır ama A vitaminini alamaz o zaman.
Lifler var. Burada gördüğünüz şu anda bu kırmızı pancar, havuç, elma, bir gün roko, bir gün tere, bir gün ıspanak içine koyduğunuz bu ürün içine zeytinyağını da koyduk. Emilimini sağladık. Lütfen buyurun diyorum.
Buyurun.
Bismillah diyoruz. Sağ elle şifa niyetine.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Ben şimdi içmeyeyim.
Sağ elle şifa niyetine. Niye sağ elle?
Niye sağ elle hocam?
Efendim sağ elin enerjisi artıdır. İçindeki eksileri çeker. Hücreleriniz aferin iyi yaptın der.
Ne kadar güzel tadı. Sağ elle şifa niyetine içelim. Ahmet Maranki ve
Ayrıca bir de kivi koyarsanız çok daha güzel olur tadı.
öyle mi?
Evet.
Kiviyi de ekliyoruz hanımlar.
Kivi de omega üç vardır.
Bunu peki kaç gün yapacağız? Bir daha tekrar edelim.
Yedi gün.
Yedi gün boyunca.
Yedi gün boyunca yani üç on Nisan on beş yirmi iki Mayıs tarihlerinde evinizde çok kolay.
Ama normalde de yapabilirler Ahmet Bey.
Her gün de yapabilirsiniz.
Normalde ben kansız, çok kansızdım ben. Üç tane doğum yaptım, sezeryandı.
Öyle mi?
E, tabii kan kaybı, bir de çok iştahım olmadığı için çok kansızdım. Böyle eğilemezdim. Gözüm kararırdı, halsizlik olurdu.
Halsizlik var mıydı?
Ben e, bu şeyle e, kanımı yükselttim.
Bu verdiğiniz tarifle.
Evet, ısırgan koydu Ahmet Bey, hatta turp bile koydu benim şeyime. yirmi bir gün bunu içtim.
Evet. Yani Ahmet Maranki yaptı, baktı Elmas Hanım'a.
<laughs> Ahmet Bey bana zorla, ben içemiyordum, bu zorla içirirdi.
Yani onu demek istiyor.
Havuç, elma, kırmızı pancar, işte bir gün ıspanak, bir gün maydanoz, kereviz, efendim
Kereviz.
Ne kadar süreyle yaptınız peki bunu?
küçük turplardan. Turp zaten kansere karşı iyi bir koruyucudur. Lütfen evinizden turpu eksik etmeyin.
Peki hocam bal da var bu tarifin içerisinde ekranda seyircilerimize verdiğimiz.
Efendim bazıları diyor ki hani tatlı içemiyoruz falan. Bal tabii tatlandırıcı olduğu için, tabii tatlandırıcı olduğu için bunu da içine koyuyoruz ama koymamakta çok büyük fayda var.
Evet.
Biraz sonra onu anlatacağız. Lütfen siz siz olun, her sabah yedi gün bu sıkmaları yapın. Normal günde de yapın. Göreceksiniz. Bakın üç gün içinde artık duş alıyorsunuz her gün spordan sonra. Hamamlarımız oluyor bizim. Termalde de spor hareketlerimiz oluyor. Biz termal kür merkezlerinde yapıyoruz bunu.
Hı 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 hı.
Oradaki hareketlerde hocam ikinci günü diyor ki artık saçım dökülmüyor. Neden? İşte karaciğeri temizlendiği için kanı temizleniyor, saç besleniyor, cilt besleniyor. Düşmanları terk edip iyileri bedene aldı mı zaten kaliteli yaşıyorsunuz.
Demir, demiri alıyorsunuz kırmızı pancardan, ıspanak, yeşilliklerden alıyorsunuz. B vitamini alıyorsunuz.
Birçok vitamini aynı anda alabiliyoruz.
Yani bunlar eksik olduğu zaman B vitaminleri, B kompleks vitaminleri ve demir eksik olduğunda zaten saçınız dökülür. Bir de toksin olduğunda, aşırı toksin varsa, asitse, bedeniniz sıvıları, beden sıvıları asitse mutlaka saç dökülür.
Şimdi
Onun için de bunları her gün yapın, bak deneyin. Denemesi bedava.
<laughs> denemesi bedava diyor. Doğru, evde olan malzemeler bunlar.
Efendim bunları yapıp da hani diyorlar efendim odur budur. Ya kardeşim ya kırmızı pancar, havuç, elma, kereviz bunlar artık kanıtlanmış. Antioksidan gıdalar güçlü. Bunların suyunu sıkıp içmenin kime zararı görülmüş bugüne kadar?
Hiç.
Ha, bir de neyi? Enginarı şimdi tam vakti. Enginar. Karaciğerin dostu da enginardır biliyorsunuz. Hem de damar açıcı etkisi de vardır. Enginarı da hiç evinizden, hatta enginarı haşlıyorsunuz ya, suyunu da için.
Siz ne yapıyorsunuz? Heh, bize bir tarif verin bize. Siz mesela enginarı evde nasıl pişiriyorsunuz?
Ben ne yapıyorum? Enginarı valla sebze şeyi olarak, yemeği olarak ben daha ziyade pişiriyorum. Hani öyle ha, şey haşlayıp da işte fırına koy, onu çok fazla yapmıyorum.
Hı hı.
Mesela çorbasını yapıyorum, sebze çorbası olarak. Enginar, kereviz, efendim bu şeyde sezonda ne varsa mevsimde onları koyarak sebze çorbası yapıyorum.
Peki.